Almanya'nın en büyük banka gruplarından biri olan Sparkasse, vatandaşları ceza yememeleri için uyardı. Son kullanma tarihi geçmiş banka kartlarını yanlış imha edenler para cezasıyla karşılaşabilir. Banka kartının süresi dolduğunda, birçok kişi bir süre sonra bu kartı atar. Ancak, bu kartları doğru şekilde imha etmeden çöpe atmak ciddi para cezalarına yol açabilir. Sparkasse uyarısında banka kartlarının, içerdiği mikroçip nedeniyle elektrikli ekipman olarak sınıflandırıldığı için elektrikli ve elektronik ekipman yasası uyarınca uygun şekilde imha edilmesi gerektiği belirtildi. Bankanın uyarısına göre, bu kurala uymayanlar önemli para cezalarıyla karşı karşıya kalabilir. Elektronik atıkların yasa dışı imhasına, her eyalette farklı miktarlarda cezalar kesilir. Yanlış imha edilen kartlar kart sahibine iki bin beş yüz euroya kadar para cezasına neden olabileceği gibi, kişisel verilerin korunması da önemlidir. Sparkasse, banka kartının hassas bilgilerini okunamaz hale getirilmesi için şu işlemlerin yapılmasını tavsiye ediyor. Banka kartındaki çip ve manyetik şerit ile birlikte güvenlik kodu, kart numarası, IBAN ve ismin bulunduğu yerler makasla kesilerek tanınmaz hale getirilmelidir. Tüm önemli veriler yok edildikten sonra, kartlar elektrikli aletler için geçerli olan bir imha noktasına götürülmelidir. Genel olarak eski elektrikli cihazların imhası ücretsizdir. Ancak, bölgeye ve imha şirketine bağlı olarak belirli bir ücret talep edilebilir.